Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 22 Ocak Cuma. Merhaba. RKİ'nin bildirdiği 17.862 yeni korona vakası sayısı geçen hafta Cuma gününe göre 4.500 daha az. Ancak ölüm vakaları sayısı hala yüksek seviyede seyrediyor. Şu ana kadar bildirilen toplam ölüm sayısı 50.000'i aştı. RKI dün 119 olan 100 bin kişi başına 7 gün içinde bildirilen yeni korona hastası sayısını 115.3 olarak açıkladı. Bununla birlikte 7 günlük olay sayısı Alman hükümeti tarafından belirlenen 50'nin altındaki hedefin hala çok üzerinde. RKI doğrudan koronadan ölen ve ölüm nedeni kesin olarak bir Covid-19 ölümü olarak açıklanamayan önceki hastalıkları olanları da enfekte olmuş kişiler olarak kabul ediyor. RKİ'ye öldü olarak bildirilen kişilerin Covid-19'dan mı yoksa başka bir hastalıktan mı öldüğü sağlık dairelerinin takdirine bağlı. Yoğun bakım üniteleri yine alarmda. Hürriyet gazetesinin haberine göre yoğun bakım yataklarındaki doluluk oranı yeniden %84.4'e yükseldi. Salgına yakalanan 4810 hasta yoğun bakımda tutulurken bunların 2761'i solunum cihazına bağlanmış durumda. Salgına karşı en güvenilir ve etkili koruma yolu olarak görülen aşılama da devam ediyor. 27 Aralık'tan bu yana 1 milyon 500 bin kişi aşılandı. Hessen'de koronavirüse yakalanan insanların sayısı 78'i Kassel'de olmak üzere 1531 arttı. Bundan başka 4'ü Kassel'de olmak üzere 61 kişi daha hayatını kaybetti. Böylece pandeminin başlangıcından bu yana Hessen'de toplam 163.853 insana koronavirüsü bulaştı.
Essen'de 94.369 kişi de aşılandı. Okullar için uygulamaya sokulan sertleştirilmiş korona önlemleri düzenlemeleri öğrencilerin derslere katılmasında bir değişiklik yapmadı. Özellikle ilkokullardaki durum tartışmalı hale geldi. Ebeveynlerin çocuklarını ancak başka yolu yoksa okula göndermeleri çağrısı yapılmasına rağmen okullardaki sınıfların dolu olduğu görülüyor. 1. sınıftan 6. sınıfa kadar olan çocukların devam zorunluluğu kaldırıldı ancak birçok anne baba çocuklarını okula gönderme olanağını kullanıyor. Kültür Bakanlığı'na göre sınıflarda yapılan derslere katılan öğrencilerin ortalaması %24. Frankfurt'ta ise %29. Frankfurt Kirchenschule'de ise durum daha da farklı. Sınıfın büyük bir bölümü her gün derslere katılıyor. Toplu taşıma araçlarında ve alışverişlerde tıbbi maske zorunluluğunun getirilmesi üzerine sosyal birlikler yoksul insanların para yardımıyla desteklenmesini istedi. Harcayacak çok az parası olan insanların indirimli maskelere erişmesi gerektiğini söyleyen Sosyal Birlik VDK Başkanı Verena Bentele FFP2 maskelerini karşılayabilmeleri için temel güvenlik statüsünde bulunan insanlara derhal 100 euro verilmesini talep etti. Paritätische Wohlfahrtsverband Genel Müdürü Ulrich Schneider da enfeksiyona karşı etkili koruma cüzdan meselesi olmamalıdır dedi. Yoksul insanlara acil mali yardım sağlamadan tıbbi maske takma zorunluluğu büyük sosyal ayrımcılığa yol açar. Parasını karşılayabilen pahalı FFP2 maskeleri alacak, diğer herkes daha ucuz cerrahi maskeler almaya zorlanacak ve böylece kendilerini enfeksiyon riskine maruz bırakmaya devam edecek. Federal ve eyalet hükümetleri salı günü gelecekte Almanya'nın her yerinde toplu taşıma araçlarında ve alışverişlerde ya FFP2 maskesi ya da daha ucuz cerrahi maskelerin takılmasına, kendi kendine yapılan derme çatma maskelere artık izin verilmemesine karar vermişti. Başbakan Merkel 60 yaş üstü 34 milyon kişiye FFP2 maskeleri sağlayacaklarını açıklamıştı. 60 yaş üstünde olanlara eczanelerden maskelerini almaları için mektup gönderilmeye başlandı.
6 maskenin içinde bulunduğu paketler için 2 euro katkı payı ödenecek. Bremen Eyalet Hükümeti ise tıbbi ve FFP2 maskelerinin zorunlu olması üzerine maske yardımı kararı aldı. Hükümet aldığı kararla Bremenlilere ücretsiz maske dağıtacak. Eyalet hükümeti yaptığı basın açıklamasında 15 ila 59 yaş arasındaki yurttaşlara maskelerinin posta yoluyla gönderileceğini belirtti. Eyalet hükümeti ücretsiz dağıttığı maskelerin piyasa değeri 1 euro. Cinayet mi, adam öldürme mi? Kassel Bölge Valisi Walter Lübcke'nin öldürülmesi sadece adam öldürme olarak mı değerlendirilmeli? Stefan Ernst'in avukatları bunu talep ediyor. Kassel Bölge Valisi Walter Lübcke'yi öldürmekten yargılanan neonazi katil zanlısı Stefan Ernst'in son savunması yapıldı. Ernst'in avukatı Mustafa Kaplan, dünkü duruşmada yaptığı savunmada müvekkilimin Lübcke'yi sanık Markus H. ile birlikte planlayıp öldürdüğüne inanıyorum. Cinayetten değil, adam öldürmekten ceza alsın. O bu cinayeti siyasi düşüncelerinden dolayı işledi, dedi. Avukat Mustafa Kaplan, neonazi Stefan Ernst'in cinayeti sinsice işlemediğini, cinayet yerine adam öldürmekten ceza alması gerektiğini savundu. Almanya'da cinayetin cezası ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası olurken adam öldürmenin cezasının üst sınırı ise ömür boyu. İnfaz yasasına göre ömür boyu hapis cezası alan bir kişi 16 yıl yattıktan sonra da özgürlüğüne kavuşabiliyor. Ancak ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası alanlar hayatlarının geri kalanını tümünü cezaevinde geçirebiliyor. Irkçı sanık Ernst 2 Haziran 2019'da Kassel Bölge Valisi Lübcke'yi evinin terasında Markus H. ile birlikte öldürdüğünü hem savcılık hem de mahkemedeki sorgusunda itiraf etmişti. Mütalasını daha önce okuyan savcı Ernst için ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası talebinde bulunmuştu. Avrupa Birliği liderleri koronavirüsün yeni varyantlarının yayılmasını önlemek için alınması gereken tedbirleri görüştü. Tedbirler kapsamında sınırlar kapatılmayacak ancak riskli bölgelerden seyahatler kısıtlanacak.
Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel, konferanstan sonra yaptığı açıklamada koyu kırmızı olarak tabir edilen koronavirüsün çok yaygın olduğu bölgelere yapılacak seyahatler için yeni test ve karantina yükümlülüklerinin gündeme geldiğini söyledi. Michel, virüse karşı Avrupa'da aşıları hızlandırmak ve virüsü kontrol etmek için iki cephede mücadele verileceğini söyledi. Fransa, pazar gününden itibaren ülkeye Avrupa Birliği'nden geleceklerden 72 saati geçmemek üzere PCR testi yaptırmış olmalarını isteyecek. Test sonucu negatif olanların ülkeye girişlerine izin verilecek. Öte yandan konferansta koronavirüs aşısı yaptıranların seyahat kısıtlamalarından etkilenmemeleri için birlik üyesi 27 ülkenin ortak bir aşı pasaportu oluşturması konusu ele alındı. Nakliyat sektöründe çalışanlar veya işi ya da eğitimi gereği sürekli sınırdan giriş çıkış yapmak zorunda olanlar ise Avrupa Birliği içinde seyahat kısıtlamalarından muaf tutulacak. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlık ve sevgiyle kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.